Papa Françesko, Katolik Kilisesi'nin Dünya Büyükanneler, Büyükbabalar ve Yaşlılar Günü için bir mektup yazdı. Papa, yazılı ve videolu olarak dağıtılan mesajında, dünya çapında Covid on dokuz salgını nedeniyle fiziksel, duygusal ve ruhsal olarak acı çeken yaşlıların varlığına değindi.
Papa Françesko, Katolik Kilisesi'nin Dünya Büyükanneler, Büyükbabalar ve Yaşlılar Günü için yazdığı mektup yirmi iki Haziran tarihinde Vatikan'da yayınlandı. Papa yazılı ve videolu olarak dağıtılan mesajında, dünya çapında Covid on dokuz salgını nedeniyle fiziksel, duygusal ve ruhsal olarak acı çeken yaşlıların varlığına değindi. Ayrıca Hristiyanların müjdeyi paylaşma çağrısının her zaman olduğu gibi günümüzde de geçerli olduğunu belirtti. seksen dört yaşında olan ve yetmiş altı yaşındayken göreve seçilen Papa Françesko, "Emeklilik yaşıma geldiğimde ve yeni bir şey yapmayacağımı düşündüğümde Roma Episkoposu olmaya çağrıldım. Rab her zaman bize yakındır. Yeni olanaklarda, yeni fikirlerde ve yeni tesellilerde bizlere yakın olan Tanrı'dır. Rab her zaman var olandır ve asla emekli olmaz" ifadelerinde bulundu. Papa birçok yaşlının enerjileri tükendiğinde nasıl yeni bir şeye çağrılacaklarını merak edebileceğini veya yaşadıkları konuttan bile çıkamayacaklarını bildiğini söyleyerek, hatta yalnızlığım zaten yeterince ağır bir yük değil mi diye sorabilirler dedi. Kardeşlik ve sosyal dostluk içinde geleceğin dünyasını inşa etmede yardımınıza ihtiyacımız var diyen Papa Françesko, daha iyi bir geleceğin hayaller, anılar ve dua üzerine inşa edilmesi gerektiğini söyledi ve doksan dört yaşındaki emekli Papa on altıncı Benedikt'in yaşlıların duası dünyayı koruyabilir sözünü hatırlatarak, duanız çok değerli bir kaynak, kilisenin ve dünyanın ihtiyaç duyduğu derin bir nefestir sözleriyle mektubunu sonlandırdı.